Anne ve babayla helalleşme çalışması ruhsal arınma programının önemli çalışmalarından biridir. Birçoğumuz geçmişte anne ve babamızla yaşadığımız acı ve üzüntülerin, travmaların, geçmişteki çatışmaların izlerini bedenimizde, ruhumuzda taşıyoruz. Ruhumuzun derinliklerine kazınan bu izlerle zamanla bu durumla her fırsatta yüzleşme yaşıyoruz. Bu durumlar ortaya çıkarak kendini yaşam içinde gösteriyor. Biz daha doğmadan, anne karnına düşmeden önce anne ve babamızın yaşamlarında yaşadıkları ve hissettikleri öncesinden hep bizim ruhumuza yansır. Geçmiş yaşam kayıtlarımız ruhla beraber bilinçaltımızda depolanır. Kısacası her şey bizden önce başlar. Anne ve babanızla çatışma içindeyseniz, çocukluğunuzda onlarla ilgili bir travma yaşıyorsanız, yaşam içerisinde birçok alanda önünüze bu durumun yansımaları çıkacaktır. Geçmişte anne ve babasıyla sıkıntılı durumlar yaşamış kişilerde anne ve babalarından şiddet görmüş ya da terk edilmiş ya da kabul görmemiş, onaylanmamış kişilerde hem davranış bozukluğu hem de eril ve dişil enerji dengelerinde sorun yaşarlar. Bunun için anne ve babayı olduğu gibi kabul etmek, onların da bildiklerinin en doğrusu neyse onu bize aktardıklarını düşünmek, gerektiğinde affetmek, onlarla olumsuz enerji bağlarını iyileştirmemiz gerekir. Onlarla olan kızgınlık ve kırgınlıkları iyileştirmek gerekir. Bunu onlar için değil, kendiniz için yapmalısınız. Bedeninizin sol tarafı dişil enerji ve annemizle olan bağımızı ve geçmişimizi ifade ederken bedenimizin sağ tarafı ise eril yanımızı, baba ve gelecek tarafımızı ifade eder. Sol taraftaki hastalıklar, yaralar, bereler anneyle olan ilişkimizin mesajlarıdır aslında. Sadece anne değil, tüm anne atalarımızın köklerinden akan enerjiyi iyileştirmemiz gerekir. Anne dişil yanımızdır derken dişil olmak, naif, yaratıcı, hassas, huzur veren, ruhsal ve sezgisel zekasını iyi kullanabilen, duygusal zekasını iyi kullanabilen, yaratıcı gücünü kullanabilen, üretici, kabul eden, alan, uyum ve ahenk içinde yumuşak, nötr bir enerjidir. Bereketin kaynağıdır. Eğer kazandığım paranın bereketi yoksa, yani geldiği gibi gidiyorsa, birikmiyorsa, anne ataların ile olan bu bağlantıda bir sorun var demektir. Bu akışın iyileştirilmesi gerekir. Anne, bereket ve verme kanalıdır. Annenize tam bir uyum içinde olmadığınızda diğer insanlarla da uyum içinde olamazsınız. Veremezsiniz. Vermeden sürekli almaya çalışırsınız. Bu nedenle hep ekside, hep borçlu olursunuz. Almayı öğrenmeniz gerekir.
Buna direnmek yerine kabule geçmelisiniz. Eğer hayatta hep borçluysanız, borçlardan kurtulamıyorsanız vermeyi öğrenmeniz gerekir. Annenizle yaşadığınız tüm çatışmaları hayatınızda karşı cinsle ve diğer ilişkilerle, partnerlerinizle yaşarsınız. Ya da çocuklarınızla benzer çatışmaların içine girersiniz. Eğer çocuğunuzla bir çatışma yaşıyorsanız dönüp annenizle olan ilişkinizi bir hatırlamanız gerekiyor. Annenizle olan ilişkiyi düzelttiğinizde çocuğunuzla olan ilişkinin de düzeldiğini göreceksiniz. İş, başarı, kariyer konusunda ilerlemekte sorun yaşıyorsanız annenizle yaşadığınız ilişkileri gözden geçirmenizde fayda vardır. Annenizle aranızdaki negatif tüm aktarımları iyileştirmeniz gerekir. Bunun yanı sıra babanızla olan ilişkileri de iyileştirmeniz gerekir. Baba atalarınızla akan kökleri iyileştirmeniz gerekir. Baba eril enerji demekti ve babayla olan bağımız bizim eril yanımızdı. Eril ise para akışı, bereketli artışı, güven, güç, iş, gelecek, bağımlılık, veren yanımız, otorite, eş, partner seçimi ve başarının anahtarı. Baba sağ yanımızı ve eril enerjimizi temsil ederken baba ile aramızdaki kontrat birçok konuda yaşamımızın akışını belirler. Eğer hayatta kendinizi güvende hissetmiyorsanız, güvenle ilgili sorun yaşıyorsanız, insanlara güvenemiyorsanız ya da siz güven kazanamamışsanız, babanızla ilgili geçmiş kodlarınızdan akan enerjide bir sorun var demektir. Kendini güçlü ve cesur hissedemiyorsan, kahraman gibi göremiyorsan, iş, meslek, gelecek, kariyer konusunda sürekli zorlanıyorsan, bu alanlarda attığın adımlarda başarılı olamıyorsan, yine babanla ilgili akan enerji kodlarında bir tıkanıklık olabilir. Baba aynı zamanda verme yanımızda olduğu için elimizdeki avucumuzdaki her şeyi vererek çıkartıyorsak, tutamıyorsak ve sürekli vererek azalıyorsak, yerine geri koyamıyorsak babayla ilgili kodları dönüştürmemiz gerekir. Eğer yönetim, otorite ile ilgili sorunlar yaşıyorsanız ve kabul edilme, takdir edilme, onaylanma sorunu yaşıyorsanız, bulunduğunuz alanda gerekli otoriteyi kuramıyorsanız, orada çekingen, pasif, edilgen bir karakter iseniz, bunun nedeni babanızdan geçen kodlar olabilir. Hayatta ilerleyemiyorsanız, yolunuzu, yönünüzü bulamıyorsanız, bir türlü oh deyip rahat nefes alamıyorsanız, yol alamıyorsanız, geçmişe takılı kalıyorsanız, geçmişte babayla yaşadığınız hangi durumdan dolayı bunları yaşıyor olabilirsiniz? Geçmişte yaşadığınız bu sorunları ve bu çatışmaları iyileştirmeniz gerekiyor. Eğer zayıf olanı korumayı, koruyup kollamayı bilmiyorsak, sahiplenmeyi bilmiyorsak, tam tersine kendimizi de zayıf görüyorsak, biz sahiplenilmek istiyorsak bu da bizim düşük eril enerjimizden kaynaklandığı içindir. Babayla ilgili eksik bırakılan duygularımızdandır. Babasıyla yaşadığı çatışmalardan sonra öfkeli olanlar, suçlu hissedenler farklı bağımlılıklara doğru eğilimde olurlar. Bu bağımlılıklar sigaraya, alkole, Ya da madde bağımlılığına yönelme eğilimi gibi olabilir. Bu bağımlılıklar dengeyi bozar. Anne ile yapılan şifa çalışması, karşı cinsle olan ilişkilerden tutun da annelik, eş, partner, çevre, tüm dünya ile olan ilişkileri düzeltirken baba ile yapılan çalışmalar hayatımızda birçok kapıyı açacaktır. Bu çalışmalar iyileşmenin en kısa yoludur. Hızlıca toparlanma, sahip olunan potansiyelimizi doğru kullanmayı sağlamaya yarar. Sizin de anne ve babanızla geçmişte yaşadığınız çatışmalar varsa mutlaka YouTube kanalımda yaptığım anne ve baba helalleşmesi çalışmasını yapmanızı tavsiye ederim. İçinde bulunduğunuz bedenlere sağlık, ruhlarınıza huzur olsun. Sevgiyle ve huzurla kalın. Hoşça kalın.